Bir soru sormuş sevgili Arif Doğukan Doğan Bey.
Evet.
Abi sence seçimden sonra kargaşa olur mu?
Ya niye olacak kargaşa? Ya bıkmadı mı bu camia kargaşadan, kaostan?
Hepimiz bıktık.
Ya bıkmayan, ya bıkmayanlar bence daha çok çalışıyor yani.
Ama işte abi her dönemin o kaostan beslenenleri var ya.
Ya bak, bak kardeşim. Çıkartırım o videoları. Elif de bulur. Benim kızım canavardır, bulur o videoları. Dedim ki, Sayın Başkan, bunlar yirmi yıllık Aziz Yıldırım'ı sattılar senin için. Seni de satacaklar. Ama o seni sattıkları zaman en kara gecede ben satmayacağım. İşte o gün benim yanım, o gün senin yanında olacağım dedim. İşte ben bu felsefedeyim. En kara gecesi değil mi bu adamın? Ya adamcağız federasyonun önünde çıkmış.
Hı hı.
Ezan okunuyor.
Evet.
Ezanı kesiyor. Arkadaşlarıyla duruyor ezana saygısından. Dini kullanma yazıyorlar. Ya ezan devam ederken konuşmaya devam etse Allahsız kitapsız bunlar diyecekler.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bu insanlar yaşlandı ya. Ya bu insanları yaşlandı yaşlandı. Bak bir sürü hastalıkları çıkmıştır yani.
Kesin.
Yazık günah değil mi ya? Ya bu adamlar federasyonda niye varlar ya? Niye gittiler feder? Kim için gittiler federasyona? Fenerbahçe'nin haklarını savunmak için gittiler. Ya gitseler bir dert. Gitmiyorlar, niye gitmiyorsunuz diyorlar. Seçim, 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 seçim. Adam yeni kazanmış. Bir daha seçim dediler. Adam ona da girdi. A seçime gidiyor.